Aslında kelepçe melepçe vurmaya kalksalar da köylüler dediler ki ya bırak hocayı, getiririz hocayı. Hocaya da bir ata bindiririz. O köyde hatta şey yok ama. O muhtar köyde değil o zaman. Muhtar bayağı hatırlı bir adam. Fakat muhtarın hanımı Dudu Nene diye nasıl çezgiliyor. Vay hocam, vay hocam, vay hocam diye kıvranıyor kadın. Götürmüyorlar hocayı. Neyse hoca gitti. Serik'te çok şahaplı vardır. Serik'in ileri gelenlerinden çok şahaplı vardır. O çırçır fabrikalarını falan kuran insanlar şahaplıdır.
Sandalyeleri bir takırdatmasak biraz.
Onların haberi olmuş nasıl olduysa. Çok net almak istiyorsan anlıyorum. O şahaplılar devreye girmişler. Ondan sonra hocaya demişler ki peki seni serbest bırakacağız ama o köye gitmemek kaydıyla. Köye gitmeyeceksin. Biz 15-20 gün daha okuyacaktık. Hoca gelemedi. Gelmedi, yok. Bitti. Ondan sonra neyse bizi geldiler, aldılar, geldi, döndük geldik. Biz devam ediyoruz. Hocayı ben ne zaman gördüm? Hocayı İmam Hatip Okulu'nda talebeyim. Herhalde 4-5. Sınıflarda falan olmam lazım. Bir gün Serik'ten, Serik'in cuma günleri pazarıdır biliyorsunuz. Serik'ten bir heyet gelmiş. Müdüre demiş ki bizim köy ilçede hoca yok. Vaaz edecek hoca yok. Cuma kıldıracak hoca yok. Bize talebelerinden birisini ver. Vaaz etsin, cuma kıldırsın. Müdür de çağırdı beni. Serik'e gideceksin. Serik'te vaaz edeceksin. Cuma'yı kıldıracaksın. Peki. Geldik. Neyse işte vaaz ettik, hutbe okuduk. Cuma'yı kıldırdık. Orada bir arkadaşım var. Onun dükkanında 5-10 dakika oturacağız, bir çay içeceğiz. Döneceğiz Antalya'ya. <clears throat> Orada dururken bir adam geldi. Vaaz eden sen miydin dedi. Ben eyvah dedim. Herhalde yanlış bir şey söyledim.
Eyvah. Gene götürecekler.
Eyvah dedim. Herhalde ayaklarım titredi. Evet dedim, bendim. Ne vardı? Bir şey mi vardı? Seni Demir Hoca çağırıyor dedi. Kaç sene sonra. Ne? Ayaklarım bir başka türlü titredi şimdi. Demir Hoca bu. <laughs> Şakası yok. Ulan Demir Hoca acaba yine boğazını mı tıkadın diyecek. Ne diyecek acaba? Neyse baktım orada Serik'te bir kahve vardır böyle kavakların dibinde. Zengindi zaten. Oraya oturmuş şöyle sandalyede oturmuş. Gittim, elini öptüm, yanında sandalyeye oturdum.
Çekil çekil çekil, geriye geriye geriye.
İşte hocayı tanıyanlar hocaya işte kim bu filan diye sordular.
Abi sen bu tarafa gel bak artık. Bu tarafa gel. Al sandalyeyi de.
İşte hocanın talebesi, malebesi falan filan. Oradan yaşlılardan biri hoca dedi. Bunun da dedi boğazına elini soktun muydu, parmağını soktun mu dedi.
Hacı abi müsaade eder misin? Alo.
Ona dedi ki
Sohbet iyi devam edecek, millet dinliyor.
Ha. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı oldu.
ona sokmaktan
Aman. Aman.
dayanmadı.
Önemli değil. Kırılırsa
Değiştir, değiştir abi.
Asıl orijinal laf bu. Sokmasaydım dedi, bugün sana sesini duyurabilir miydi dedi.
Doğru.
Orada cuma kılarken oradaymış, yanındaki adam demiş ki takip et bunu. Namazdan sonra bunu yakala getir demiş. O şekilde hocayla bir görüşmemiz oldu.
Oğlum hadi şey alma yeri.
Öyle. Ondan sonra Kazım'la tabii biz güzel suya başladık. Esas onu kaydet şey.
Hmm.
Güzel suya başladık. Şimdi ilk gidişlerimizde bir hayvanla falan götürürler yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var da sonra arada geliş gidişlerimizde yaya gideriz. Yaya giderken konuşa konuşa gideriz işte ufak tefek bir bohçamız olur orada burada gideriz. Yolda giderken Kazım diyor ki tamam iyi kaydet. Ya biz diyor bir hocalığa niyet ettik ama bu hocaların içinde hiç zengin adam göremiyorum ben diyor. Ben de diyorum ki ya Kazım
İki zenginlikte.
deden var mesela, dede Molla Hüseyin hali vakti iyi bir insan. Deden var, sen dedeme bakma diyor. Dedem diyor başka işler de yaptı, bilmem ne yaptı falan diyor. Öyle zengin oldu. Yok diyor yani yanlış bir yola girdik biz demek istiyor. <laughs> Yanlış bir yola girdik. Vallahi dedim girdik işte yanlış doğru gidiyoruz falan dedim. Ondan sonra işte sonra Kazım tabii o sözünü tuttu. Zengin adam <laughs> oldu. Böylece orada da çok maceramız vardır. Ahmet Hamdi Akseki'nin evinde kalıyoruz. Evini adam o zaman resmi oldu artık 50'den sonra. Kendisi Diyanet İşleri Başkanı Ahmet Hamdi Akseki evini de Kur'an kursu olarak tahsis etmiş ve bir de kadro vermiş. O resmi artık. Yani jandarmanın götüreceği hoca değil. O resmen devletten maaş alan, devletten kadrosu olan bir hoca. Eren yakalı bir hocaydı.
Hmm.
Hoca evin bir odasında kalıyor. Öbür odalarda işte aralıkta maralıkta küçük büyük odalar var. İşte 8-10 talebe üçer üçer kalıyoruz o odalarda. Orada Kazım'da bazen yufka yapıyoruz yani. Unumuz var da ekmeğimiz yok. <laughs> Bazen yufka yapıyoruz.
Pişiriyoruz yufkayı dışarıdan birini yaptırıyor.
Hayır, o sonradan bulduk o yufka yapan. Yani baştan kendimiz böyle yasıltıp iyi kötü işte bezdirip yiyeceğiz diye uğraşıyoruz. Daha sonra neyse birisini bulduk. Ona un götürüyorduk. O bize yufka yapıp veriyordu. O şekilde öyle bir hayatımız vardır. Ama şeyde yani bu yoldaki beyanı önemli. Hocalarda zengin adam yok dedi. Yanlış yoldayız dedi. Evet Mehmet, kaydın tamam mı?